İyi günler sayın seyirciler. Alptürk Televizyonu Haber Merkezi'nce hazırlanan haber bülteni ile karşınızdayız. Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Kemalettin Yılmaz, AKP iktidarları döneminde diğer sektörlerde olduğu gibi tarım sektörünün de iyi yönetilemediğini belirtirken hükümetten acil tedbir almasını istedi.
Afyonkarahisar Milletvekili Kemalettin Yılmaz.
Tarım Reformu Genel Müdürlüğü ile Tütün ve Alkol Piyasası Düzenleme Kurumu bütçeleri hakkında partisinin görüşlerini açıklayan Milliyetçi Hareket Partisi Afyonkarahisar Milletvekili Kemalettin Yılmaz, AKP iktidarları döneminde tarım sektörünün de diğer sektörler gibi iyi yönetilemediğini söyledi.
AKP'nin Türk çiftçisine, besicisine vermiş olduğu değer bu sıralardan anlaşılıyor. Değerli milletvekilleri, son 10 yıldır pek çok sektör gibi tarım sektörü de iyi yönetilememiştir. Çiftçilerimizin ürettiklerinin hakkını alamamışlar. Borç, kredi, ipotek, haciz kıskacı içerisinde çırpınır hale gelmişlerdir. Türk tarımının çiftçisinin, besicisinin hali yürekler acısıdır. Bunları görmemek için kör ve sağır olmak lazımdır.
Kemalettin Yılmaz, Türk tarımının kötü gidişattan kurtulabilmesi için acilen alınması gereken tedbirler üzerinde de durdu.
Üreticimiz uygulanan yanlış tarım politikaları sonucu biraz evvel ifade ettiğim gibi borç, faiz, haciz, icra tefeci, ipotek ve hatta hapis kıskacındadır. Acilen Sayın Bakanım, çiftçilerimizin Ziraat Bankası'na, Halk Bankası'na ve özel bankalara olan zirai kredi borçları ile tarım kredi kooperatiflerine ve pancar kooperatiflerine olan borçları acilen yeniden yapılandırılmalıdır. Bu surette çiftçilerimiz rahat bir nefes almaları temin edilmelidir. İnsanımızın üretim yapabilmesi için tarlası, traktörü, ahırı, hayvanı öncelikle ve acilen hacizden ve yedieminlerden kurtarılmalıdır. Fazla değil, çiftçilerimize 3 yıllık bir opsiyon verin, yeter. Kanaatkar, vefakar, çalışkan, ahde vefalı olan çiftçilerimiz verdiğinizin en az 10 katını sizlere verecektir. Et meselesi süt meselesidir ve aynı zamanda da son zamanlarda gündemden düşmediği gibi aynı zamanda ot meselesidir. Türkiye'de süt üreticisi acilen ve hak ettiği desteği almalıdır. Şunu unutmayalım ki ot olmadan süt olmaz, süt olmadan da et olmaz. Diğer taraftan da Anadolu tabiriyle ana olmadan da dana olmaz. Gerekli ve adam gibi desteği devletimiz sağlamaz ise insanımız ithal ete, ithal süte, ithal gıdaya, hatta ithal ot ve kurbanlığa mahkum olmaya devam eder. Tarımın en önemli girdileri olan mazot, gübre, yem, ilaç, tohum ve sulamada kullanılan elektrik en az Avrupa ülkelerindeki kadar sübvanse edilmelidir.
Ve acilen bu girdilerdeki ÖTV ve KDV kaldırılırsa çiftçilerimizin, üreticimizin, besicimizin üretme şevk ve heyecanı artacak, çalışma heyecanı artacaktır.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz, AKP iktidarları dönemindeki yanlış uygulamalarla tarım sektörünün ihmal edildiğini ve üreticilerin yoksulluğa mahkum olduğunu söyledi. Cumhuriyet tarihinde iki defa üst üste kurbanlık ithal edilmesinin mimarı Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker'i de eleştiren Durmaz, ya sayı saymayı bilmiyorsun ya dayak yememişsin. Türk çiftçisi ilk seçimde sandıkta size dayak atacak dedi.
Yozgat Milletvekili Sadir Durmaz.
Sadir Durmaz, Meclis Genel Kurulu'nda Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı bütçesi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz aldı. Sadir Durmaz, AKP hükümetinin tarım ve hayvancılık politikalarını sert dille eleştirdi.
Sayın Bakan'ın övündüğü Toprak Koruma Kanunu'na rağmen 10 yılda tarım alanlarında 2,5 milyon hektar bir azalma söz konusudur. Tarım alanları boş kaldı, üretim yapılamıyor maalesef. Ve bu insanlar varoşlara gidiyor, oralarda çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalıyor. AKP yönetimindeki 10 yılda sadece buğday üreticisinin uğradığı kayıp 13 katrilyon liradır. Dikkatinizi çekmek istiyorum sayın milletvekilleri. Sadece buğday üreticisinin enflasyon nedeniyle uğradığı kayıp 13 katrilyon liradır eski parayla. Yani aksini iddia eden herkesle bu hesabı yapabiliriz. 2002 yılında iktidara geldiğinizde 1 litre mazot 1 lira, 1 kilogram buğday ise 35 kuruş ediyordu. Yani 3,5 kilo buğdayla 1 litre mazot alınabiliyordu. Bugün mazot 4 lira 24 kuruş, buğday 60 kuruş, 7 kilo buğdayla ancak 1 litre mazot alınabiliyor. Bu %50 kayba işaret ediyor. 2002'de iş başına gelmeden önce Sayın Başbakan her gittiği ilde çiftçinin kullandığı mazottaki ÖTV'yi, KDV'yi kaldırarak mazotu yarı yarıya ucuzlatacağını söyledi mi, söylemedi mi? 10 yıldır çiftçi Sayın Başbakan'ın ve AKP'nin sözünü tutmasını bekliyor. 10 yıl. Çiftçinin borcu her geçen gün katlanmakta, çiftçi haciz ve hapis kıskacındadır. Yerköy'ün sadece bir köyünden 22 kişi şu anda haciz kıskacında ve bunların 6'sı içinde hapis cezası kesinleşmiş durumda değerli milletvekilleri. Sayın Bakan destekten bahsettiği zaman mutlaka OECD'ye bir atıf yapıyor, OECD'den yardım istiyor. OECD rakamlarına göre de bizim desteğimizin miktarının %2,2 olduğunu söylüyor.
Bakan böyle söyleyince müsteşar durur mu? Müsteşar da diyor ki bu rakam %3,7'dir diyor. Şimdi Sayın Bakan, TÜİK'e mi inanalım? OECD'ye mi inanalım? Size mi inanalım? Sayın Müsteşar'a mı inanalım? Yoksa cebinde çay parası olmayan Türk çiftçisine mi inanalım? Sayın Bakan, emin olun ki OECD Türkiye'ye Fransız, siz de Türk tarımına ve hayvancılığına Fransızsınız. Emin olun. Yani nitekim Fransa hayvancılığının sıkıntıya girdiği bir dönemde Fransa'dan 250 milyon dolarlık canlı hayvan ve et ithal ettiniz. Fransızlar da Türkler hayvancılığımızı kurtardı diye size şövalyelik nişanı verdi. Sayın Bakan'ın döneminde Cumhuriyet tarihinde hem de 2 yıl üst üste kurbanlık ithal ettik. Yetmedi, onlara bir de saman ithal ettik. 16 yıl aradan sonra canlı et ve hayvan ithal ettik. Canlı hayvan ve et ithal ettik. Hem de Sayın Başbakan çıktı, ithalata gerek yoktur, yeteri kadar besi materyali mevcuttur dedi. Dediğinden 2 ay sonra ithalata karar verildi.
Sadir Durmaz, AKP'nin tarım politikasını ameliyat çok başarılı fakat hastayı kurtaramadık benzetmesiyle özetledi. Durmaz, Sayın Bakan teşbihte hata olmasın ama sizin gibi hesap kitap bilmeyenler için Anadolu insanının çok kullandığı çok güzel bir söz daha var. Şöyle der Anadolu insanı: ya sayı saymayı bilmiyorsun ya da sopa yememişsin. Sayın Bakan, sayı saymayı bilmiyorsunuz, bu kesin. Sopaya gelince bütün bu eziyetlerden sonra Türk çiftçisi ilk seçimde sandıkta size bu sopayı da atacak ve hakkına hukukuna sahip çıkacak diye konuştu.
Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ Milletvekili Enver Erdem, AKP'nin terörle mücadele yerine müzakereyi seçmesi nedeniyle 10 yılda 1200'den fazla şehit verildiğini söyledi. Enver Erdem, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı bütçelerinin görüşülmesi sırasında Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Meclis Genel Kurulu'na hitap etti.
Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ve Jandarma Genel Komutanlığı'nın bütçesi görüşülürken, açılım politikalarının ülkemizdeki bölücü terör ve asayiş olaylarında meydana getirdiği artışın sebeplerine ve sonuçlarına değinmeden geçmemiz elbette mümkün değildir. Ne yazık ki AKP'nin terörle mücadele yerine müzakereyi seçmiş olması ve teröre karşı teslimiyetçi tavırları nedeniyle son 10 yılda 1200'den fazla şehit verilmiştir. Ben şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Hemen hemen her alanda 2002-2012 yılları karşılaştırması yapan AKP, terörde geldiğimiz bu vahim aşama ve sonuçlarını maalesef milletimizin gözünden kaçırmak istemektedir. 2002 yılında iktidara geldiğinde 10 olan şehit sayısının bugün 200'lü rakamlara yükseldiğini ifade etmekten kaçınmaktadır.
Özellikle açılım politikalarının uygulanmaya başlandığı yıllardan itibaren terörle sonuç alınabildiğini gören bölücü terör örgütünün eylemlerini artırdığı görülmektedir. AKP uyguladığı terör politikaları sonucunda maalesef bugün ülkemizde can ve mal güvenliği kalmamıştır. Artık ülkemizin doğu ve güneydoğusunda karayoluyla güvenli bir ulaşım imkanı yoktur. AKP çözüm olarak asker nakillerini havadan yapmayla övünür olmuştur. İlk defa ülkemizde bazı şehirlerin bulunduğu coğrafyanın PKK terör örgütünün alan hakimiyetinde olduğu iddia edilmiş, bazı ilçelerin tamamen bölücü örgüt tarafından ele geçirilme girişimleri yaşanmıştır. Sayın Başbakan Ankara'da Cumhuriyet Bayramı kutlamalarında Türk bayrağının taşınmasına sıkıysa Türk bayrağını Hakkari'de taşı diyerek ülkenin terörde geldiği noktayı kendi ağzıyla özetlemiştir.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bütçesi hakkında partisinin görüşlerini dile getiren Milliyetçi Hareket Partisi Bilecik Milletvekili Bahattin Şeker, Türk milletine karşı uluslararası alanda sürdürülen karalama kampanyalarına dur diyecek çalışmaların yapılmasını istedi.
Türkiye'nin dünya ekonomisiyle bütünleşme yolunda son yıllarda en başarılı olduğu sektörlerden biri turizmdir. Bu başarıyı dikkate alan Türkiye, sahip olduğu bu potansiyeli iyi değerlendirmeleri, uluslararası turizm gelirinden pay almak yolunda yenilikler yapabilmeli, yeni pazarlar stratejilerini hayata geçirebilmelidir. Ülkemiz tarihi, kültürel ve doğal değerleriyle büyük bir turizm potansiyeline sahiptir. Bu zenginliğin ülkemizin gelişmesine katkısı da çok büyüktür. Dünyada genel turizm eğiliminin kültür turizmine yöneldiğini ve Türkiye'de önemli bir potansiyel bulunduğunu, gelen turisti Anadolu kültür turlarına çıkartmak gerektiği kanaatindeyim. Doğru bir yönlendirme bir bölgenin kültürünü ortaya çıkaracak, yaşatılmasına vesile olacak ve o bölge için yeni bir çekicilik katacaktır. Böyle bir anlayış içerisinde örneğin turizmin çeşitlendirilmesi kapsamında yat, golf, termal ve sağlık turizmi, kış ve doğa sporları, avcılık gibi pek çok turizm imkanları olduğu görülecektir. Ancak bunlardan yeterince faydalanamıyoruz. Turizmi arttıran başka bir etmen de tarihi anıtların çokluğudur. Eski kent harabeleri, ünlü anıtlar, camiler, kiliseler ve benzeri yapılar her zaman insanların ilgisini çekmiştir. Bunun yanı sıra doğal güzellikler de değerlendirildiğinde önemli bir ilgi kaynağı haline gelmektedir. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bu ülkenin değeri olan tarihi eserleri yurt dışından Türkiye'ye gerçek sahibine getirmek için büyük bir çaba sarf ettiğini biliyoruz. Bu konuda bilhassa Batı Avrupa ülkelerinde yapılan çalışmaların sonuç vermesi sevindiricidir.
Ülkemizin değerlerinin ve eserlerinin çalınarak bu ülkelere gitmiş olması zaten o ülkeler adına da utanç vericidir. Kendi tarihlerine de bir kara lekedir. Başka bir önemli hususu da hatırlatmak isterim. Yıllardan beri yurt dışında diaspora faaliyetleri, Ermeni lobisi tüm imkanlarıyla soykırım propagandası yapmaktadır. Tarihi gerçekleri saptırarak Türkiye'yi suçlu ve mahkum gibi göstererek Türk insanına hakaret ederek toprak bütünlüğümüzü alenen kastetmektedirler. Bu yöndeki iddialara ve iftiralara karşın Sayın Bakanımızdan yeni çalışmalar bekliyoruz. Örneğin bu yıl Balkan Savaşları'nın daha doğru bir ifadeyle Balkan Faciası'nın 100. yıl dönümü. 2 milyondan fazla Müslüman Türk nüfusu vahşete, kine, nefrete, hakarete ve katliama maruz kalmış, göç yollarına düşmüş, anavatan toprağına gelerek canlarını zor kurtarmıştır. <clears throat> Ecdadımızın yaşamış olduğu Balkan faciası ile ilgili yeni nesillere aktarılması ve unutulmaması için yeni çalışmalar ve anıtlar yapılmalıdır.
Milliyetçi Hareket Partisi Iğdır Milletvekili Sinan Oğan, AKP iktidarları döneminde Türkiye'de sınırların yol geçen hanına döndüğünü söyledi.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
2013 yılı bütçesinin Meclis Genel Kurulu'ndaki görüşmeleri sürüyor. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı ile Rekabet Kurumu'nun bütçeleri üzerinde partisinin görüşlerini açıklayan Milliyetçi Hareket Partisi Iğdır Milletvekili Sinan Oğan konuşmasına 27 Mayıs 1980 tarihinde şehit edilen Gümrük ve Tekel Bakanlarından Gün Sazak'ı rahmetle anarak başladı.
Gün Sazak'ı saygıyla, rahmetle anarak ve örnek siyasi kişiliğini, örnek Gümrük ve Tekel Bakanlığı'nı hatırlatarak başlamak istiyorum.
AKP iktidarı dönemi boyunca sınır kapılarının yol geçen hanına döndüğünü söyleyen Sinan Oğan, Başbakanın bütçe görüşmelerinin açılışında kaçakçılığa geçit vermiyoruz dediğini hatırlatarak Başbakanı ve Sayın Gümrük Bakanı'nı kendi Rizeli hemşerisi yalanlıyor dedi.
Sayın Başbakan ve hemşerisi Sayın Gümrük Bakanımızın bir hemşerisinin raporuyla bunu nasıl yalanladığını, kendi hemşerisinin, Rizeli hemşerisinin nasıl yalanladığını size okuyayım müsaade ederseniz. Rize Ticaret Odası tarafından 2012 yılının başında çay sektörü sorunlar ve çözüm önerileri başlıklı bir rapor hazırlanıyor. Raporda deniyor ki, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin kendine has yapısı nedeniyle çay kaçakçılığı olağan ticaret haline gelmiştir. Yapılan tüm uyarı ve önlemlere rağmen kaçak çay ticareti engellenememiş ve hatta kaçakçılık artarak devam etmektedir. Sayın Başbakan birkaç gün önce burada pazartesi günü kaçakçılığa geçit vermiyoruz demişti. Sayın Başbakanımıza ve Sayın Gümrük Bakanımıza Sayın hemşerisinin, Sayın hemşerimizin, Rizeli hemşerilerimizin bu raporunu okumalarını tavsiye ediyorum. Şimdi Hükümetin memlekette bir gümrük kapısı var. Bir de adeta PKK'nın sınırlarımıza getirip tahsilat yaptığı gümrük mıntıkaları var. Şimdi nasıl kaçakçılığa geçit vermiyorsunuz? Daha bugün basına yansıyan kaçakçılıkla ilgili raporlarda sadece petrol kaçakçılığından yılda 3 milyar dolar hükümetin, yani devletin, yani Türkiye'nin bir kaybının olduğu ifade ediliyor. 10 yıllık iktidarınız boyunca da yaklaşık 25 milyar dolar sadece akaryakıt kaçakçılığından devletin cebine değil, terör örgütü PKK'nın cebine ve yandaşların cebine para girdiği daha bugünkü gazetelerde ifade ediliyor. Böylesine sıkıntılı bir bakanlıkta çalışan gümrük memurlarımızın, gümrük muhafaza memurlarımızın can güvenliğinin olmadığının bizzat ben şahidiyim. Nerede şahidiyim? Iğdır Dilucu'nda vatandaşlarımızın adeta belli gruplarca kaçırılmasının, gümrük memurlarımızın orada rahat faaliyet gösterememesinin ve sesini çıkardıklarında da sürüldüklerinin ben bizzat şahidiyim. Şimdi öyle bir devirde yaşıyoruz ki eskiden katırlarla kaçakçılık yapılırdı. Şimdi boru hattı döşemişler. Evet, boru hattı 3 kilometre sınırımıza boru hattı döşemişler. Yetmemiş, hakikaten şaka gibi bir de rafineri kurmuşlar. Sayın Bakanım, rafineri kurmuşlar ya. Sınırımıza 3 kilometre boru hattı döşemişler. Ucuna da rafineri kurmuşlar. Siz ne iş yapıyorsunuz? Bunlardan nasıl haberdar değilsiniz? Böyle bir şey nerede olur ya? Bugünkü Türkiye'de sınırımıza rafineri kuruyorlar. Sınırımıza 3 kilometrelik boru döşüyorlar. Ama bakanlığınızın bundan haberi yok. Şimdi yetmedi. Kalkıyorsunuz bir de kaçakçılık konusunda yeni bir bakanlığınız koordinasyonunda yeni bir şey hazırlanıyor. Ve diyorsunuz ki hapis cezasını ispat için yükümlülük kamu kurumlarına verilecek diyorsunuz. Sayın Bakanım, bunu da bir daha düşünmenizi istirham ediyorum.
Kaçakçılığın terör örgütünün can damarlarından birisi haline geldiğini, her türlü malzemenin artık kaçağının bulunabildiğini, hayvancılığın kaçak et nedeniyle bitme noktasına geldiğinden de bahseden Sinan Oğan, cep telefonundan akaryakıta, sigaradan çaya kaçağın haddi hesabı yok. Acaba bunlar ülkemize girerken kimin cebine ne kadar para giriyor? Terör bu kaçakçılıktan ne kadar para kazanıyor? Yandaşlarınız bu kaçakçılıktan ne kadar para kazanıyor diye sordu.
Hiç uzağa gitmeyin, şuradan mecliste çıkın, Kızılay'a doğru gidin Sayın Bakan. Her şeyin kaçağını Kızılay'ın göbeğinde bulabilirsiniz. Dolayısıyla da Buna bir bakmanızda fayda var. Tabii Mersin Limanı'nda PKK'nın nasıl kaçakçılık yaptığı, Barzani ile nasıl ortak çalıştığını da hepimiz yakından biliyoruz.
MHP Iğdır Milletvekili Sinan Oğan, Rekabet Kurumu'nun bütçesi üzerinde de görüşlerini açıklarken iktidarın kamu ihalelerini neticelendirme şeklini de eleştirdi. Oğan, ihaleleri sırf istenilen kimseler alamadı diye sudan sebeplerle iptal ederken haklı rekabet nerede? Kendi elinizle yarattığınız medya baronları varken rekabetten söz edebilir misiniz? Yok fiyatına yaptığınız özelleştirmeler varken rekabet bu millet için anlam ifade etmiyor. Yandaş firmalarınız palazlanırken kimseyi avutmayın. Nerede kaldı sizin adınızdaki adalet? Haklıya önce hakkını vereceksiniz dedi.
Milliyetçi Hareket Partisi Adana Milletvekili Ali Halaman, Meclis Genel Kurulu'nda karayollarında yaşanan problemlere değindi. AKP iktidarları döneminde karayollarının sorunlarının kat kat arttığına değinen Halaman, iktidar ülkeyi 36 etnik gruba ayırmaktan vazgeçip yol yapsın diye konuştu.
Adana Milletvekili Ali Halaman.
Karayolları Genel Müdürlüğü'nün bütçe görüşmelerinde konuşan Milliyetçi Hareket Partisi Adana Milletvekili Ali Halaman iktidara yüklendi. Karayollarının sıkıntılarının her geçen gün arttığına değinen Halaman, müzakerelerden ve etnik ayrımcılıktan vazgeçin, yol yapın diye konuştu.
Anayasayı değiştirmek istiyorsunuz. Siyasi sorunları Oslo'ya, Avrupa Parlamentosu'na taşıyıp Türkiye'yi tartışılır ülke haline getiriyorsunuz. Türkiye NATO ülkesi değil, üyesidir. Ben Türk'üm, Müslümanım diyenlerin ülkesidir. Diyorsunuz ki biz büyük ülkeyiz. Barzani bizim dostumuz. Onunla gurur duyuyoruz. Kurultayınıza çağırıyorsunuz ama dost gördüğünüz insan sizin uçağınızı, bakanınızın uçağını havalandan aşağı indirmiyor. Bunları değiştirmekten, dönüştürmekten, sihirli kabul ettiğiniz ileri demokrasiden, 36 etnik yapıdan vazgeçip yol yapın. Taşımacıların sorununu bitirin. Yol için kamulaştırdığınız yerlerin, yaptırdığınız yolların, müteahhitlerin parasını verin yeter. Devletin bütün mallarını satıp dışarıdan yüklü borçlar alıp dolaylı vergiyi %80'e çıkarttınız. Elin parasıyla yüklü faizler vererek kalkınma olmaz. Sürekli borçlanarak böyle bir bütçenin kalkınması da olmaz.
Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Alim Işık, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu BTK'yı sert bir dille eleştirdi. Kurumun vatandaşların güvenli internet kullanımından sorumlu olduğunu ifade eden Işık, BTK bırakın vatandaşları korumayı kendi güvenliğini bile koruyamamıştır diye konuştu.
Kütahya Milletvekili Alim Işık.
2013 bütçe görüşmelerinde söz alan Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Alim Işık, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu üzerinden iktidara yüklendi. Kurumun enerjisini suni konulara harcadığını belirten Alim Işık, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun önce kendi güvenliğini, sonra da vatandaşın internet güvenliğini sağlaması gerektiğini kaydetti.
Genel olarak vatandaşlarımızın güvenli internet kullanımından sorumlu olan BTK, bırakın vatandaşlarımızın internet güvenliğini sağlamayı, kendi internet sitesinin güvenliğini bile sağlayamamıştır. Nitekim bu yılın Şubat ayında RETAK ve Anonymous gibi gruplar tarafından kurumun internet sitesinin kırılarak tüketicilerin TC kimlik numaraları dahil birçok kişisel bilgilerinin ele geçirildiği haberleri hepimizin hafızasındadır. BTK daha önceki dönemlerde göreve gelmiş yöneticileri istifaya zorlamak, temizlik ve güvenlik firması çalışanlarını yandaşlarla değiştirmek, kurum yapısıyla sürekli oynamak ve personeli oradan oraya sürmek yerine enerjisini kurumların ve vatandaşlarımızın internet güvenliğini sağlamaya yönelik faaliyetlerde harcamalıdır.
Sivil havacılık konusuna da değinen Alim Işık, ülkemizdeki ölümlü kaza oranlarının fazlalığına dikkat çekerek acilen önlem alınması gerektiğini kaydetti.
Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün faaliyetleriyle ilgili de birkaç cümle söylemek istiyorum. Her ne kadar bu sektördeki sayısal artışlarla ve karla övünülmekle birlikte sektörün gerçek sorunları göz ardı edilmektedir. Son dönemde sivil havacılıkta meydana gelen kazalara ve kazaya neden olan uçuşlara ilişkin istatistikler sektörün durumunu açıkça göstermektedir. Sivil Havacılık Akademisi'nin uluslararası sivil havacılık kaza raporlarına dayanarak verdiği veriler incelendiğinde 2010 yılında Avrupa Birliği ve Amerikan havacılık şirketlerinin 1 milyon kalkış için ölümle kaza oranları sırasıyla 0,17 ile 1,36 arasında değişirken Türkiye'de bu oranın 3,60 olması sektörün gerçek durumunu göstermektedir. Bu oranla Türk sivil havacılığı ölümlü kazalarda Avrupa birincisi, dünyada ise dünya üçüncüsü olmuştur. Bu oranın azaltılmasına yönelik önlemlerin acilen alınması gerekmektedir.
Suriye kaynaklı tehdide karşı Türkiye'de konuşlandırılacak Patriotların mevzileri henüz belirlenemedi. Ancak sistemlerin Ocak ayı sonunda operasyonel hale getirileceği bildirildi. Almanya ve Hollanda'nın ardından Amerika Birleşik Devletleri'nin de Patriot sistemi göndereceği öne sürüldü. Amerikan kaynaklı bir başka iddiaya göre de muhalifler Suriye'deki kimyasal silahların terörist grupların eline geçmemesi için Türkiye ve Ürdün'de eğitiliyor.
Suriye'den kaynaklanan tehdidin bertaraf edilmesine yönelik olarak Türkiye'nin hava savunma sisteminin Patriot'larla desteklenmesinde yeni bir aşamaya gelindi. NATO Dışişleri Bakanlarının kararının ardından Almanya ve Hollanda'da iç karar süreçleri de tamamlanmak üzere. Patriot'ların konuşlandırılacağı mevziler henüz açıklanmadan sistemlerle birlikte gönderilecek asker sayısı da netleşiyor. İlk verilere göre Ocak ayında Almanya ve Hollanda'dan ikişer Patriot bataryası gelecek. Bataryalarla birlikte Almanya 400, Hollanda ise 360 asker gönderecek. Almanya'dan gönderilecek Patriot sistemlerinin Kahramanmaraş yakınında konuşlandırılacağı açıklandı. Almanya'nın Patriot bataryalarıyla birlikte erken uyarı uçakları AWACS'ları da Türkiye'ye göndereceği bildirildi. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nin de iki Patriot bataryasıyla 400 asker gönderileceği kaydedildi. Öte yandan Suriye'deki kimyasal silahların terörist grupların eline geçmesini önlemek için muhaliflerin eğitildiği öne sürüldü. Amerikan kaynaklı iddiaya göre muhalifler Türkiye ve Ürdün'de Amerikalı uzmanlar tarafından eğitiliyor. Muhaliflere öncelikle kimyasal silah depolarını bulma, kimyasal silahları güvenli bölgelere taşıma ve depolama eğitimi veriliyor. Orta Doğu'nun en büyük kimyasal silah stoğuna sahip olduğu öne sürülen Suriye'deki bu silahların terör örgütü El-Kaide bağlantılı grupların eline geçmesinden endişe duyuluyor.
Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Mihail Bogdanov tarafından Esad'ın iç savaşı kaybedeceğine yönelik açıklamalar Rusya'yı karıştırdı. Rusya'nın Suriye konusunda duruşunu koruduğu açıklandı.
Of the Valdai Discussion Club dedicated to the Middle East, and in particular to the transformations in the Arab world.
Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Mikhail Bogdanov'un Suriye rejimi ülkedeki kontrolü gittikçe kaybediyor, muhalefet kazanabilir yorumuna Moskova mesafe koydu. Muhalefet kazanabilir açıklamasına Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan düzeltme geldi.
Of the Valdai Discussion Club dedicated to the Middle
Bogdanov'un açıklamasına mesafeli duran Rusya, Suriye politikalarında herhangi bir değişiklik olmadığını duyurdu. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Bogdanov'un açıklaması Washington'da ise memnuniyetle karşılandı. ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Victoria Nuland, Bogdanov'un açıklamasını sonunda gerçeği gördüler sözleriyle değerlendirdi.
Of the Valdai Discussion Club dedicated to the Middle East, and in particular to the
Rus haber ajansı İTAR-TASS'a konuşan Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Bogdanov, tabii ki muhalefetin kazanabileceğini de hesaba katmanız gerekir. Olgulara bakmanız gerekiyor. Rejim ülkenin büyük bir bölümünün kontrolünü gün geçtikçe daha çok kaybediyor demişti. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın muhaliflere karşı Scud füzeleri kullanmasını kınayan NATO Genel Sekreteri Anders Fogh Rasmussen de Esad rejimi çökmeye yakın açıklamasını yapmıştı.
يصل لإحباط، الإحباط بالمعنى العام لفترة طويلة لكي يتطور. لابد من مشاريع سريعة تعالج حالة البطالة، تتعامل معها بشكل.
Haberleri izlediniz, hoşça kalın.